Ömer, Üstadımız mektubatta şöyle buyuruyor. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet.
İseviler ve Müslümanlar dinsizliğe karşı ayrı ayrı olduklarında mağlup durumda olurlar diyor üstadımız.
İttihat neticesinde
Yani birleştiklerinde,
dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istidadında iken,
yani İseviler ve Müslümanlar Mehdi'nin yaptığı ilmi çalışmalarla dinsizliğe karşı birleşip dinsizliği tam anlamıyla fikren etkisiz hale getirmek üzerineyken,
alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahs-ı İsa aleyhisselam,
Allah katında bedeniyle birlikte bulunan Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şahsı. Dikkat edelim, Üstadımız Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bedeninden ve şahsından bahsediyor. Şahs-ı manevi demiyor.
o dini hak cereyanın başına geçeceğini,
Hak dine tabi olanların başına geçeceğini, lider olarak başlarında bulunacağını.
bir muhbiri sadık,
Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem,
bir kadiri küllü şeyin vaadine istinat ederek
her şeyin sahibi olan Allah'ın vaadine dayanarak
haber vermiştir.
Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bizzat şahsının yeniden dünyaya geleceğini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın vahyiyle haber veriyor.
Madem haber vermiş haktır, madem kadiri küllü şey vaat etmiş, elbette yapacaktır inşallah.
Allah'ın vaadi haktır ve mutlaka gerçekleşecektir. Yani İsa Aleyhisselam'ın şahsı mutlaka gelecektir inşallah.
Evet, her vakit semavattan melaikeleri
Yani gökyüzünden melekleri,
yere gönderen ve bazı vakitte insan suretine vaaz eden
yani Hazreti Cibril'in Dıhye suretine girmesi gibi.
ve ruhanileri alem-i ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiren,
Yani ruhlar aleminden insan suretinde varlıkları gönderen,
hatta ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarını cesedi misaliyle
yani vefat etmiş evliyaların ruhlarını da benzer bedenlerle.
dünyaya gönderen bir Hakim-i Zülcelal,
Her şeye hakim olan Allah,
Hazreti İsa Aleyhisselam'ı İsa dinine ait en mühim bir hüsn hatimesi için
İseviliğin güzel sonu için, yani sapkın inançlardan arınıp Allah'ın vahyettiği gibi hak haline dönmesi için.
değil semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan
Allah katında bedeniyle bulunan ve hayatta olan,
Hazreti İsa belki alemi ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten ölseydi,
Üstadımız diyor ki, Hazreti İsa Allah katında diri ama ahiretin en uzak yerinde olsa ve ölmüş olsaydı dahi,
yine şöyle bir netice-i azime için
böyle büyük bir kutlu son için,
ona, yani Hazreti İsa'ya yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek
Bedeninden bahsediyor üstadımız. Şahs-ı manevinin bedeni olmaz. İsa aleyhisselam da şahs-ı manevi olarak değil, şahıs olarak gelecek.
O hakimin hikmetinden uzak değil diyor üstadımız.
İnşallah. Görüldüğü gibi üstadımız son derece açık bir şekilde Hazreti İsa aleyhisselamın şahsı gelecektir diyor. Müslümanlar ve gerçek nur talebeleri için de önemli olan bazı kimselerin tevilleri, yorumları, kişisel tefsirleri değil, canımız üstadımızın kendi sözleridir inşallah.